Önce telefonumuzu alalım. Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar, hayırlı sabahlar. Fermin Akbaş Alanya'dan arıyor bizi. Selamünaleyküm. Buyurun.
Aleyküm selam hocam.
Hayırlı sabahlar efendim.
Hayırlı program, hayırlı programlar diliyorum.
Allah razı olsun. Size de.
Annem yatsı namazından sonra kabir nur namazı kılıyor. Kabir nur namazı var mı?
Evet.
Biz araştırdık da ilmihallerde falan öyle bir şey görmedik.
Nafile. Evet. E, görmediyseniz demek ki yokmuş. Şimdi nafile namazların, Fermin Hanım,
Evet, dinliyorum.
nafile namazların, Allah için kıldığımız namazların Allah katında kabul olması önemlidir.
Evet.
Adını ne koyarsak koyalım. O namaz ne vakitte kıldıysak oranın namazıdır. Mesela gece kalkıp Allahu Ekber iki rekat namaz kılsak,
Evet.
geceleyin, bunun adını da söylemesek, bu ne namazı olur? Teheccüd namazı olur. Şimdi saat kaç? dokuzu elli iki geçiyor, elli üç geçiyor. İki rekat bir namaz kılsam ben şimdi burada mescitte, bu namaz ne namazı olur? Kuşluk namazı olur. Akşam namazından sonra ben dört rekat ya da altı rekat bir namaz kılsam, bu namaz evvabin namazı olur. Bunun adını biz koyuyoruz. Dolayısıyla gece yatmadan önce kıldığı namaz inşallah ona hem kabrinde hem ahirette faydalı olur. Bunun adı kabir nur namazı. Buradan ben onu oraya göndereyim. Kargo yok. Efendim bir e, lojistik <laughs> ajans yok, kurum yok, şirket yok. Bu nasıl gidecek? Böyle düşünmeyeceksin. Allah görüyor, biliyor. Yaptığımız duayı bir kargo şirketine veriyor muyuz? Bunun adresini koyuyor muyuz üzerine? Koymuyoruz. Allah biliyor. Adres yazmaya gerek yok. Sen ya, yaptın ya, Allah onu bildi. Dolayısıyla nafile namazların adları yoktur zaten. O isimleri biz koyuyoruz ona. Sadece teheccüd namazının Kur'an'da adı geçer. Diğerlerinin feteheccet bihi. O da gece kalkıp kılınan namaz demektir zaten. Diğer namazların adı koymuşuz. Bundan dolayı o namaz olur inşallah, sevabını alır. Ama kitaplarda böyle kabir nur namazı diye bir namaz bulamazsınız. Niyet ettim Allah rızası için kabir nur namazı demeye de gerek yok.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Peki anneye de selamlar.
Hayırlı işler, iyi günler.
Allah'a emanet olun. Diğer bir telefonumuz. Selamun aleyküm. Ama telefonumuzu alalım. Devam edeceğiz inşallah. Selamun aleyküm.
İzmir'den, İzmir'den bir kardeşimiz arıyor.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam kardeşim, buyurun.
Hayırlı yayınlar hocam.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ee, benim bir özel sorum olacak hocam. Şimdi benim bir kız arkadaşım var. Ee, sekiz yıllık, dokuz yıllık bir süreçte sevgililik dönemimiz var. Ee, biz bununla bir buçuk yıl öncesinde ciddi bir ilişkiydi ve e, evlilik düşünüyorduk. Düşünüyorduk yani bu zamana kadar.
Hı hı.
Bir buçuk yıl önce imam nikahı kıydık. E, bu içinde bulunduğumuz durumdan ötürü. Ve bu bir buçuk yıl sonra imam nikahı, işte bir buçuk yıl önce imam nikahı kıydık. Bir ay bir sürede dayanabildi. Yani tartışmalarımız oldu, birbirimize sözlerimiz oldu, ağır sözlerimiz oldu ve bir gün telefonda tartışırken e, yani daha önce nikahı ver, imam nikahımı ver, işte istemiyorum gibisinden konuştuğu için tartışmamız esnasında telefon açtığımda ben de bir anlık öfkeyle, yani on saniyelik bir sürede boş ol, boş ol, boş ol deyip telefonu suratına kapattım. Ve bu durumdan ben çok pişman oldum. Yani bu öfke anında, sinir anında e, verdiğim nikah veya bu söylediğim söz imam nikahımızı bozdu mu, bozmadı mı? Ve bir buçuk, bir buçuk yıl öncesinden beri benim sürekli kafamda bir soru işareti var. E, ve ben bu kadını hala seviyorum, hala istiyorum, evlenmeyi düşünüyorum ama onu ikna edemiyorum, ikna olmuyor. Aramızda birçok sorunlar yaşandı. Yeri geldi kötü sözler söylendi.
Peki, peki siz siz dini nikah kıydığınızda karı koca oldunuz mu? Evlendiniz mi? İlan ettiniz mi? Herkes sizi evli biliyor muydu?
Herkes bilmiyordu, aramızda oldu.
Arada nikah nasıl oluyor öyle?
Ee, nasıl?
Arada nikah, aramızda nikah ne, nasıl oluyor karı koca olmadan?
Ee, şöyle imam nikahı kıydık. Şahitler huzurunda hoca kıydı imam nikahımızı.
Peki bunun annesinin babasının haberi var mı?
Ee, ondan sonra
Senin annenin babanın haberi var mı?
benim annem babamın ailemin haberi var. Onun annesinin babasının yoktu.
Peki ev kurdunuz mu?
Ev kurmadık ama e, birlikteliğimiz devam etti sonrasında. E, yani her aynı aynı evde yaşamadık.
Karı koca ol.
O kendi evinde, ben kendi evimde yaşadık.
Yani siz bir anlamda nikahı gizlediniz.
Yani ya o ailesinden gizledi ama benim ailem biliyordu yani.
Giz. Bir defa gizli nikah olmaz. Nikah ne demek? Nikahın manası ilan demektir. Nikah demek şudur. Ey ahali, duyduk duymadık demeyin. Bizim oğlumuzla bizim kızımız evlendi. Karı koca oldular. Bunlar artık karı kocadır. Beraber evde yaşarlar, ev tutarlar, çoluk çocukları olur. Nikah bu. Yoksa geziyoruz, aşığız, birbirimizi birbirimizi sevelim, bir nikah kıyalım. Anlaşırsak evleniriz, anlaşmazsak ayrılırız. Böyle nikah olmaz. Bu kandırmaca. Bir defa sizin nikahınız problem.
Nikahınız problemli ve siz nişanlılık döneminde bile böyle bir nikah yapsaydınız ve iki taraf da birbirinden ayrılsaydı nikahınız bittiydi. Senin boşama hakkın falan yok. Örfen nikah, evlilik, o evlilik haline gelmemiş nikah nikah değil. Nişanda ayrılıyorsanız siz, gezmek tozmak için bir nikah yaptıysanız, nişanda ayrıldıysanız bu nişanın ayrılığı boşamaktır zaten. Benim seni boşamıyorum, sen başkasıyla evlenemezsin, ben seni boşamadım demeniz sizin hiç beş paralık değeri yoktur. Dolayısıyla sen ister boş ol de, ister boş ol deme, siz bir evlilik yapmadıysanız, gizli bir nikah yaptıysanız, anne baba bilmiyor, kendiniz gezmek için, tozmak için bir nikah yaptıysanız nikah değil zaten. Üniversitede okuyan gençlerinden de böyle duyuyoruz. Dört sene biz nikahlı gezelim, sonra sen köyüne gidersin, ben köyüme giderim, sen evlenirsin, ben evlenirim. Böyle nikah olur mu? Bu zina olur. elli tane de imam getirsen yanına, kanunla tescillemiyorsa, bak kanun tescillemiyorsa, toplum sizi evli bilmiyorsa, elli tane imamı getir, senin nikahın olmaz kardeş. Sen zina yapıyorsun, kılıf arıyorsun. Böyle nikah olmaz. Ben boşadım mı, boşamadım mı? İster boşa, ister boşama. Zaten nikah olmadı ki. Problem nikahta, boşamakta değil. Ve sen ayrılmış, nişandan da ayrılmış olsa, bırak gezmeyi tozmayı, nişanlansan bile, nişandan ayrılmışsa bir kız, iki taraf nişanı bozmuşsa veya bir taraf bozmuş, nişandan ayrıldınız, karı koca olmadı. Bitti. Ben boşamıyorum seni deme hakkın yok senin. Böyle bir şey yok. Bunu bilmemiz lazım. Nikahın düşmüştür zaten, nikah olmadı ki. Sıkıntılı bir nikahtı, onu da bırakmış oldu. Yani ben seni boşamadım deme hakkın da yok senin. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.